Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz üzere son derece garip bir olay hakkında 30 yaşındaki bir tarih öğretmeni olan Tara Grinstead hakkında konuşacağız. Ama öncesinde benim anlattığım olayları benim sesimden, benim yorumumla Spotify Podcast aracılığıyla da dinleyebileceğinizi sizlere hatırlatmak istedim. O zaman daha fazla uzatmadan bugünkü videomuza konu olan Tara hakkında konuşmaya başlayalım istiyorum. Tara Grinstead 14 Kasım 1974 tarihinde Amerika Georgia'da Bill ve Faye çiftinin iki çocuğundan biri olarak dünyaya gelmişti. Tara'nın Anita adında bir tane de kız kardeşi vardı. Ve aslında söylemek gerekirse Tara her zaman için aile ortamında, sosyal ortamında güzelliğiyle ön plana çıkan bir kadın olmuştu. Güzel bir kadındı, hoş bir görüntüsü vardı, insanlara karşı ılımlı ve anlayışlıydı ve bu da onu belki de benzersiz kılan şeylerden sadece birkaçıydı. Tara'nın güzelliği bulunduğu bölgede dahi tescillenmişti çünkü genç kadın çocukluğundan itibaren birçok güzellik yarışmasına katılmıştı ve bütün bu güzellik yarışmalarından da güzel dereceler almayı başarmıştı bir şekilde. Katıldığı yarışmalar arasında en bilindik olanı Miss Georgia yarışmasıydı. Tara her ne kadar güzelliğiyle ön plana çıkan bir kadın olsa da en büyük önceliği iyi bir eğitim almak ve her açıdan donanımlı bir kadın olabilmekti. İşte bu yüzdendir ki katıldığı yarışmalardan elde ettiği paralarla eğitim masraflarını karşılamaya çalıştı. Hatta üniversite masraflarını dahi katıldığı yarışmalardan kazandığı paralarla ödeyebilmişti. Tara'nın bütün bu çabaları tabii ki de sonuçsuz kalmadı ve Tara üniversite eğitimini tamamladıktan sonra iyi bir yüksek lisans derecesi alarak 1998'de bulunduğu kasabada Irwin County Lisesi'nde tarih öğretmeni olarak işe başladı. Tara uzun zamandır bu mesleği icra etmenin hayalini o kadar çok kurmuştu ki mesleğe başladığı ilk andan itibaren bu mesleği elinden geldiğince kaliteli bir hale çevirmeye çalışıyordu. Öğrencileriyle olan ilişkisi çok iyiydi, diğer meslektaşlarıyla olan ilişkisi çok iyiydi. Öğrencilere dersler dışında da birçok konuda yardımcı olmaya çalışıyordu. Ama belki de bu onun sonunu getirecek şeylerden biriydi. Çünkü Tara her ne kadar çevresindeki insanlar tarafından sevecen, şefkatli ve disiplinli olmasıyla bilinse de, sorumluluk sahibi olmasıyla bilinse de 24 Ekim 2005 tarihinde pazartesi günü gerçekten çok garip bir olay oldu. Tara kimseye haber vermeden, kimseye öncesinde bu durumu bildirmeden birdenbire okula gelmemişti. Bu durum tabii ki ilk olarak okul müdürü tarafından ve daha sonrasında da diğer ekip arkadaşları tarafından çok garip karşılandı. Diğer ekip arkadaşları bu durumdan dolayı birazcık endişelendiler. Çünkü Tara yalnız yaşayan bir kadındı ve yani ola ki evde hastalanmış olabilirdi, fenalaşmış, baygınlık geçirmiş olabilirdi. Yani başına bir kaza gelmiş olabilirdi. Bu yüzden de ekip arkadaşları onu kontrol edebilmesi için durumu bir polis memuruna bildirdiler ve gidip genç kadını evinde kontrol etmesini istediler. Fakat polis memuru Tara'nın evine vardığında işin rengi birazcık değişmeye başlayacaktı.
Çünkü polis memurunun ilk dikkatini çeken şeylerden biri Tara'nın evinin önündeki arabası olmuştu. Tara arabasını evinin önüne park etmişti. Ama şöyle bir şey vardı ki arabanın kapıları açıktı. Yani hani böyle ardına kadar açık değildi, kapalı bir haldeydi ama kilitlenmemişti. Polis memuru bunun üzerine şöyle bir arabanın içerisini incelediğinde arabanın içinde gösterge panelinin hemen üzerinde beyaz bir zarf olduğunu gördü. Beyaz zarfın içerisinde ise $100 vardı. Haliyle bu durum olayı birazcık garip kılıyordu. Çünkü evet, Tara'nın yaşadığı kasaba küçük bir kasabaydı. Yani yaklaşık 3000 kişiden falan oluşuyordu ve herkes birbirini aşağı yukarı tanıyordu. Herkes birbirine bir yerlerden aşinaydı. Bu yüzden de evet, insanların birbirlerine karşı bir güveni vardı. Ama yine de arabanın içerisinde para varken kapılarını açık bırakacak kadar değildi. Polis memuru tabii ki bu durumdan birazcık şüphelenmeye başladı. Çünkü Tara'nın kapısı ne kadar çalınırsa çalınsın içeriden ne bir ses veren vardı ne kapıyı açan vardı. Yani Tara'nın arabası kapının önündeyken kapının açılmıyor olması son derece garip görünüyordu. Çok geçmeden Tara'nın evine bir polis ekibi vardı ve polis ekipleri Tara'nın evine girdiklerinde dikkatlerini çeken bazı detaylar olmuştu açıkçası. Bunlardan ilki Tara dış kapısına sonradan bazı kilitler eklemişti ve dış kapısına yine böyle Noel çanlarından oluşan bir kapı süsü takmıştı. Polisler bu süsün şu yüzden takılmış olabileceğini düşündüler. Tara büyük ihtimalle kapı açılıp kapandıkça bu süsten bir ses geleceğini farkındaydı ve böylelikle evin içinde dahi olsa kapının açılıp açılmadığından emin olmak istiyordu. Haliyle bu durum birazcık garipti. Yani genç kadının kapısına bu kadar kilit taktırması, işte Noel çanları falan polisler tarafından birazcık garip karşılanmıştı. Çünkü bu kadar küçük ve sakin bir kasabada Tara'nın kendisini bu kadar çok güvende hissetmek istemesinin sebebini anlayamadılar. Ama öte yandan baktığınız zaman Tara'nın yalnız yaşayan bir kadın olduğunu düşünecek olursak aslında bütün bu önlemleri alması bana kalırsa çok da abes kaçmıyor. Polisler daha sonrasında Tara'nın yatak odasına çıktılar ve yatak odasına çıktıklarında bu odanın evin geri kalanından daha dağınık bir halde olduğunu gördüler. Tara'nın bütün kıyafetleri, yani hepsi değil tabii ki ama birçoğu yerlerdeydi ve dağınık bir haldeydi. Öte yandan çarşaflarında bazı kırmızı küçük lekeler vardı ve Tara'nın yattığı yataktan böyle küçük bir parça kırılmıştı. Dahası Tara'nın odasındaki bir lamba da yine böyle hafif bükülmüş, hırpalanmış bir haldeydi. Ama evdeki eşyaların birçoğunun birazcık eski olduğunu göz önünde bulunduracak olursak polisler bu kırık veya eğilmiş olan parçaların olay günü mü olduğunu yoksa daha öncesinde mi bu hale geldiğini tam olarak kestiremediler. Bu konuda emin olamadılar. Dahası evde yapılan aramalarda Tara'nın çantası ve anahtarları bulunamamıştı. Ama telefonu yatak odasında komodinin üzerinde şarj aletine bağlı bir haldeydi.
Polisler ilk başta odadaki dağınıklığı göz önünde bulundurarak Tara'nın çantasının ve anahtarlarının olmadığını ama telefonunun şarjda kaldığını göz önünde bulundurarak Tara'nın belki de böyle kısa süreliğine bir yere kadar gidip hemen geleceğini düşündüler, varsaydılar. Ama telefon tamamıyla dolmuş bir haldeydi. Şarjı tamamen dolmuştu. Yani genç kadın böyle kısa süreliğine bir yere gidip gelecek olsaydı telefon tamamen dolmuş bir halde olmazdı. Ya da eğer uzun süreliğine bir yere gidecek olsaydı telefonunu da yanına alırdı mantıken. Tara'nın telefonunda yapılan incelemelerde annesinin hafta sonu boyunca Tara'yı birkaç kez aradığı görüldü. Tara'nın annesi şehir dışında yaşıyordu ve defalarca kez kızını aramış ama ulaşamamıştı. Ve bu durumu aslında bu kadın da birazcık garip karşılamıştı. Çünkü Tara aramaları görmezden gelen biri değildi. Yani o an o aramayı açamasa bile sonrasında mutlaka geri dönerdi. O yüzden o hafta sonu Tara'nın annesi ona bir türlü ulaşamadığında açıkçası içine bir kurt düşmüştü. Ama kızının o dönemde öğretmenlik dışında başka bir güzellik yarışmasında yarışmacılara koçluk yaptığını da biliyordu. Yarışma tarihinin yaklaştığını da biliyordu. Bu yüzden de onun müsait olamayacağını düşünerekten birazcık sakin kalmaya çalıştı. Tara'nın koçluk yaptığı güzellik yarışmasına da birazcık değinecek olursak, evet Tara bir yandan tarih öğretmenliği yapıyordu ama o dönemde bir güzellik yarışmasında koçluk da yapmaya başlamıştı. Ve 22 Ekim 2005 tarihinde, yani kaybolmadan önce polisler evine giriş yapmadan yaklaşık 2 gün kadar önce cumartesi günü Tara koçluk yaptığı bu güzellik yarışmasındaki yarışmacılarla birlikte bir barbeküye katılmıştı. Barbekü sonrasında ise birkaç yakın arkadaşıyla birlikte küçük bir piknik gerçekleştirmişti. Yani bütün gün dışarıdaydı ve arkadaşlarından ayrılıp eve döndüğü saatinde yaklaşık olarak gece 11 olduğu tahmin ediliyor. Ve zaten evdeki bütün deliller göz önünde bulundurulduğu takdirde Tara'nın o gün giydiği kıyafetler dahi odasında bulunduğu için polisler onun o gün evine vardığı konusunda hemfikirdiler. Yani bundan çıkaracağımız sonuç şuydu. Evet, Tara o gün gece 11 sularında evine varmıştı. Üzerindekileri çıkartmaya vakti olmuştu. Hatta telefonunu şarja dahi takmıştı. Ama gecenin ilerleyen vakitlerinde bir şeyler aşırı derecede ters gitmişti ve Tara birdenbire evine girdikten hemen sonra buhar olup uçmuştu adeta. Bunun üzerine polisler bu sefer evin çevresinde bazı incelemeler yapmaya başladılar ve polislerin deyimiyle evden bir taş atımlık uzaklıkta, bir taş atımlık mesafede bir lateks eldiven bulundu. Bu eldiven daha sonrasında incelendiğinde üzerinde bazı DNA'lar bulundu ve bu DNA'ların da bir erkeğe ait olduğu bildirildi. Bu eldiven bulunduktan sonra ve üzerinde DNA incelemeleri yapıldıktan sonra bu DNA'ların da bir erkeğe ait olduğu tespit edildikten sonra Tara'nın evine çok yakın bir ev ve bir araba yandı. Bu da insanların aklına şunu getirdi. Yani bu evin ve bu arabanın yanmış olması insanların aklına şunu getirdi. Büyük ihtimalle birileri Tara'ya ait delilleri yok etmek için böyle bir şey yapmış olabilirdi. Ama bu evin ve arabanın yanması da bu davanın ilerlemesi konusunda bir ipucu olamadı ne yazık ki.
Öte yandan lateks eldivende bulunan DNA'lar Tara'nın çevresindeki, yakınlarındaki veya onu tanıyor olabilecek birçok erkekle, düzinelerce erkekle eşleştirilmeye çalışıldı. Fakat hiçbir erkeğin DNA'sı, yani daha doğrusu Tara'nın çevresindeki hiçbir erkeğin DNA'sı bu eldivende bulunan DNA'larla uyuşmamıştı. Bu noktada aslına bakarsanız bunca erkek arasında dikkat çeken bir isim vardı elbette. Bu isim de Marcus'tu. Marcus Tara'nın eski ilişkilerinden bir tanesiydi. Fakat bir yıl önce ilişkilerini sonlandırmışlardı ve her ikisi de iki medeni insan olarak kendi yollarına gitmişlerdi. İlişkiyi sonlandırma sebepleri ise Tara'nın artık bir aile istemesi fakat Marcus'un kendisini böyle bir şeye hazır hissetmemesiydi. Fakat Marcus'u dikkat çekici bir isim haline getiren detay şuydu ki olay yaşanmadan önce, olay gününden yaklaşık 3 hafta kadar önce Marcus Tara'nın yaşadığı kasabaya geri dönmüştü. Fakat geri döndüğünü Tara'ya haber vermemişti. Tara bunu başka birinden duyduğunda tabii ki bu durum karşısında çok kırıldı, hatta birazcık da sinirlendi ve Marcus'un geri döndüğünü neden kendisine haber vermediğini bir türlü anlayamadı. Ve sırf bunu sorabilmek için, yani neden bana haber vermedin diye hesap sorabilmek için birkaç kere Marcus'u aradı. Fakat aralarında bir görüşme olup olmadığını açıkçası bilemiyoruz. Ve bu sebeplerden ötürü Tara'nın çevresindeki bazı insanlar Tara'nın son günlerde kendisini birazcık histerik hissettiğini ve kafasının çok da yerinde olmadığını, bu yüzden de Marcus'un yaptığı bu hareketten dolayı birazcık sorumluluklarından uzaklaşmak isteyebileceğini, birazcık her şeyden uzaklaşıp kafa dinlemek isteyebileceğini düşündüler. Ama Tara'nın yakınları bu konuda hemfikir değillerdi. Çünkü Tara'nın bu ilişkisi bir yıl önce bitmişti. Yani hatta Tara'nın kaybolduğu dönemlerde çalıştığı lisenin eski mezunlarından biriyle bir ilişki yaşadığını iddia edenler dahi oldu. Yani Marcus olsun, Tara olsun kendi hayatlarına yönelmişlerdi aslında. Evet, belki Tara birazcık kırılmış veya sinirlenmişti ama bir yıl önce biten bir şey için bütün sorumluluklarını gerisine bırakıp her şeyden uzaklaşmak isteyecek de değildi açıkçası. İşte bütün bunlar göz önünde bulundurulduğunda Marcus şüpheli olmaktan çıktı. Yani aslında olayla hiçbir ilgisi yokmuş gibi görünüyordu. Tara her yerde aranmaya devam etti. Bu aramalara öğrencileri ve arkadaşları bile dahil olmuştu. Ormanlık alanlarda, nehirlerde, hendeklerde aranıyordu. Ama ne yazık ki Tara'ya ait hiçbir şey bulunamadı. İşte bu yüzden Tara'nın davası bir süre sonra medyanın, halkın ve polislerin ilgi alanından çıkmaya başladı ve soğuk bir dava haline gelmeye başladı. Ancak Şubat 2009 tarihinde sosyal medyada bir YouTube kanalında bir video Paylaşıldı ve bu videoda bir adam böyle kameranın karşısına geçmişti ve kendisinin bir seri katil olduğunu iddia ediyordu. Hatta 16 tane kadının hayatını kaybetmesinden sorumluydu ve bu 16 kadının adını teker teker sayıyordu. Ve yetkililer bu videoyu incelediklerinde fark ettiler ki sayılan 16 tane isim arasında Tara'nın ismi de vardı. Diğer isimler de incelemeye dahil edildi ve adamın saydığı 16 ismin de bölgede daha önce kaybolmuş olan kadınlara ait olduğu tespit edildi. Adam videonun devamında bu kadınların her birinin hayatını kaybetmesinden sorumlu olduğunu kabul ediyordu. Her birini farklı farklı yerlere güvenle sakladığını iddia ediyordu. Ve gelecek olan diğer videolarında bu olayların detaylarını paylaşacağını da izleyicilerine vaat ediyordu. Ama şöyle bir şey vardı ki adam yüzünü ve sesini dijital olarak tamamen saklamış bir haldeydi. O yüzden kimliğinin tespit edilmesi polisleri birazcık zorlamıştı. Ama en nihayetinde bu adamın kimliği tespit edildiğinde bu adamın 27 yaşındaki Andrew Haley olduğu bildirildi. Andrew yakalandığında ve sorgulandığında aslında bu olayla hiçbir ilgisi olmadığı fark edildi. Yani büyük bir ihtimalle sadece birazcık popülarite istemişti. Belki popüler olmak istemişti, belki de olayın seyrini değiştirmek ve hedef şaşırtmak istemişti. Yani birilerine zaman kazandırmaya çalışıyor olabilirdi. Bu yüzden Andrew bir süre sonra bir şüpheli olmaktan çıktı, polisin ilgisini kaybetti ve sadece olayın çözülmesinde etkili olabilecek bir ipucu konumuna düştü. Tabii ki daha sonrasında hedef şaşırtmaktan dolayı, adaletin önüne geçmekten dolayı yargılanmak üzere mahkemeye yönlendirildi. Ama Andrew'in bir şüpheli olmadığı fark edildiğinde, yani bütün bu olaylarla bir ilgisi olmadığı fark edildiğinde haliyle Tara'nın davası bir kez daha yavaş yavaş unutulmaya başlandı. Ta ki 2016-2017 yılları arasında Tara hakkında yayınlanan bir podcast'e kadar. Biliyorum bazılarınız bu konsepte birazcık önyargılısınız. İnsanların yaşadığı şeylerin bu şekilde, bu tarz videolarla, bu tarz podcastlerle kullanıldığını düşünüyorsunuz. Veya da işte bu tarz şeylerin konuşulmaması gerektiğini, dile getirilmemesi, gündem olmaması gerektiğini, çünkü diğer insanlara kötü örnek olabileceğini düşünüyorsunuz. Ama bu dava bize gösteriyor ki bu tarz olaylarda sosyal medyanın gücü gerçekten çok ama çok büyük. Yani unutulmuş bir olayı bu şekilde halka hatırlatabilirsiniz. Yetkililerin dikkatini bir kez daha bu olaya çekebilirsiniz. Veya gözden kaçmış bir detayı beyin fırtınası yaparak diğer insanların yardımını alarak gözler önüne serebilirsiniz. Çünkü Tara'nın davası benim bahsettiğim bu şeyin bir örneği. Yani gördüğünüz üzere Tara unutulmaya başlamıştı. Polisler, yetkililer bu davada hiçbir sonuca varamıyorlardı. Ama yıllar sonra, yaklaşık 12 yıl sonra 2016-2017 yılları arasında Tara'nın yaşadığı olayları anlatan bir podcast yayınlandı ve birdenbire Tara hakkında görgü tanığı olabilecek birçok kişi ortaya çıkmaya başladı ve birçok kişi haliyle polisle iletişime geçmeye başladı. Ama bu noktanın şöyle bir dezavantajı vardı ki Polisle iletişime geçen birçok kişi aslında böyle dayanaksız şeyler söylüyorlardı ve bu da haliyle polise vakit kaybettiriyordu. Ama tam ümitler kesilmişken, tam bir kez daha Tara'nın davası soğumaya başlayacakken birdenbire sürpriz bir tanık ortaya çıktı. Birdenbire Bo Dukes adındaki bir adamın eski sevgilisi olduğunu iddia eden bir kadın ortaya çıkıvermişti. Ve bu kadının iddialarına göre eski sevgilisi Bo Dukes daha öncesinde bu kadına en yakın arkadaşının Tara adındaki bir kadına zarar verdiğini, daha sonrasında ikisinin bir olup bu kadını bir ormana götürdüklerini ve yakarak ortadan kaldırdıklarını söylemişti. Polis tabii ki bu kadına karşı da birazcık temkinliydi. O da diğerleri gibi popüler olmak için, dikkatleri, bütün ilgiyi üzerine çekmek için olur olmadık şeyler söylüyor olabilirdi. Ama kadının söyledikleri yine de incelenmeye değer görünüyordu. Bunun üzerine polisler tabii ki de bu kadına yeminler ettirdiler ve olayla ilgili bazı detayları ondan öğrenmeye çalıştılar. Örneğin kadın Tara'nın ormanlık bir alanda yakıldığını iddia ediyordu. Polisler bu işlemin yaklaşık olarak ne kadar sürdüğünü sordular bu kadına ve kadın da eski sevgilisinin bu işlemin yaklaşık 2 gün kadar sürdüğünü söylediğini söyledi. Birazcık karışık bir cümle oldu sanırım ama umarım anlamışsınızdır. Fakat kadının ifadelerine geri dönecek olursak bu kadının ifadeleriyle birlikte kadının eski sevgilisi olduğunu iddia ettiği Bo Dukes ve en yakın arkadaşlarından biri olan Ryan Alexander Duke tutuklandı. Ryan ilk ifadesinde o gece kendisinin futbol maçı sonrası bir partiye katıldığını, daha sonrasında bu partide bazı maddeler kullandığını ve o gece kafasının oldukça güzel olduğunu iddia etti. Ve birazcık daha madde alabilmek için, işte ot falan alabilmek için rastgele bir eve girip o evi soymak istediğine karar verdi. Yani o gün aslında tek amacı bir eve girip birazcık para bulabilmekti. Ve tamamen tesadüfi bir şekilde Tara'nın evine girmişti. Ve daha sonrasında da Tara tarafından suçüstü yakalanınca birdenbire panikleyip genç kadına yumruk atmıştı ve genç kadın yere düştüğünde onun boğazından kavrayarak nefessiz bırakmıştı. Daha sonrasında Tara'nın yerde hareketsiz bir halde kaldığını görünce panikledi ve evden çıkıp kaçtı. Kaçtı ve kaçtıktan hemen sonra bir ankesörlü telefon bulup Tara'nın evini aradı. Çünkü olayı kendince kontrol etmeye ve kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Yani eğer telefonu Tara açarsa bu demek oluyordu ki sırf kendisini korkutmak için, sırf evden kaçmasını sağlayabilmek için yerde hareketsiz kalmış gibi yapacaktı. Ama telefonu bir başkası açarsa bu da demek oluyordu ki birisi Tara'yı bulmuştu ve yani artık genç adam bu eve geri dönemezdi. Ama ne kadar evi ararsa arasın Telefonu açan biri olmadı. Bu da demek oluyordu ki Tara'nın başına gerçekten de bir şey gelmişti. Bunun üzerine Ryan en yakın arkadaşı olan Bo Dukes'a bu durumu haber verdi ve daha sonrasında Bo'nun kamyonetini alarak tekrardan Tara'nın evine döndüler ve Tara'nın vücudunu evden çıkartıp ormanlık bir alana götürdüler. Ama Tara'nın o gün giydiği kıyafetlerin evde bulunduğunu göz önünde bulunduracak olursak bence bu ikilinin yapmak istediği şey hırsızlık değildi. Tabii ki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bilemiyorum. Ama genç kadını o gün o evden çıkarttılar. Bo'nun kamyonetine bindirdiler ve daha sonrasında Bo'nun ailesine ait bir meyve çiftliğine götürüp bir battaniyeye sararak attılar. Ama şöyle bir detay var ki farkındaysanız Ryan o gün o eve tamamen tesadüfen girdiğini söylüyor. O zaman Tara'yı tanımıyor olması lazım. Ama evden çıkıp kaçtıktan sonra ankesörlü bir telefondan Tara'nın evini arıyor. Yani bu da demek oluyor ki Ryan yalan söylüyor ve aslında Tara'yı bir şekilde tanıyor. Zaten daha sonrasında bu durum incelendiğinde Ryan Alexander'ın ve Tara'nın ortak bir geçmişi olduğu da ortaya çıktı. Ryan Alexander, Tara'nın çalıştığı lisede yaklaşık 3 yıl kadar önce okumuştu. Ve Ryan'ın lise yıllarından itibaren en yakın arkadaşı da Bo Dukes'tu. Ve çevrelerindeki insanların söylediklerine göre Ryan gerçekten Tara'ya karşı takıntılı bir haldeydi. Aslına baktığınız zaman bu ilk başlarda bir öğrencinin öğretmenine karşı duyduğu romantik bir hoşlantı olarak görünüyor olabilirdi. Ama Ryan bir süre sonra Tara'yı sıkıştırmaya ve rahatsız etmeye başladı. Hareketleri son derece fevriydi ve Tara bu noktada dahi öğrencisine defalarca kez yardımcı olmaya çalıştı. Defalarca kez onu daha iyi bir hale getirmeye çalıştı. Ama Tara'nın bütün bu çabaları genç adamı daha da öfkelendiriyordu ve daha kötü bir hale getiriyordu. Bunun üzerine Tara kendisini daha fazla bu duruma düşürmek istemedi ve öğrencisi hakkında bir ifade mektubu yazarak kendisini bu olaydan geri çekti. Hatta bütün bu olaylar yaşanmadan Tara birdenbire kendi evinde buharlaşıp yok olmadan yaklaşık 7 ay kadar önce Ryan eski öğretmeninin kapısına dayanmıştı ve eve girmek istemişti. Fakat Tara tabii ki de öğrencisini eve almak istemedi. Zaten bu çocuğun tavrını, kendisine karşı olan yaklaşımını biliyordu ve onu eve almak istemedi. Kapıyı örtüp sıkı sıkıya kilitledi. Bunun üzerine Ryan daha da sinirlendi ve defalarca kez kapıyı yumruklayıp öfkeyle bağırmaya başladı. Bu noktada tabii ki bazı kötü söylemlerde de bulunuyordu ve bu durum çevredeki komşuları o kadar çok rahatsız etmişti ki haliyle polis ekiplerine haber verdiler ve polis ekipleri gelip Ryan'ı oradan uzaklaştırdı. Yani baktığınız zaman aslında ortak bir geçmişleri vardı. Fakat hem Ryan olsun hem de en yakın arkadaşı Bo olsun bu durumu gizleme gereği duymuşlardı.
Ve tabii ki de ikisinin de iddia ettiği üzere o gün kafaları güzelken tamamen rastgele bir şekilde Tara'nın evine girmemişlerdi. Yani ben onların anlattığı hikayede tek yanlış olan, tek yalan olan şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle Ryan bir şekilde Tara'nın evine girmeyi başardı. Fakat daha sonrasında Tara gece 11 gibi eve geldiğinde gerçekten de suçüstü bir şekilde yakalandı ve geri kalan bütün hikayenin aynı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Fakat şöyle bir noktaya da değinmek istiyorum ki polisler eve ilk girdiklerinde, evi incelediklerinde eve zorla girildiğine dair hiçbir iz bulamadılar veya hiçbir boğuşma izi de bulunmadı. Yani Ryan Alexander'ın nasıl bu eve girdiğini gerçekten çok merak ediyorum. Biliyorsunuz ki Tara güvenliğine çok önem veriyordu. Kapısında birçok sonradan takılmış kilit vardı. Hatta kapının açılıp kapandığını duyabilmek için Noel çanları bile takmıştı kapıya. Yani bilmiyorum. Gerçekten bu genç adamın nasıl bu eve girdiği hakkında hiçbir fikrim yok. Fakat yaptıkları olayda benim gerçekten en çok sinirimi bozan şeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Ryan ve Ryan'ın en yakın arkadaşı Bo, Tara'yı Bo'nun ailesine ait meyve çiftliğine götürüp orada ortadan kaldırdıktan sonra yaklaşık bir hafta kadar sonra aynı bölgede, aynı bahçede bir parti vermişler. Yani bu gerçekten o kadar sinir bozucu bir şey ki bir insan nasıl bu kadar soğukkanlı olabilir? Nasıl bu psikolojiye erişebilir? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Fakat daha sonrasında bütün bu ifadeler alındıktan sonra bu bahçe arandığında hiçbir şey bulunamadı. Yani kayda değer hiçbir şey bulunamamıştı. Böyle bazı küçük kemik ve diş parçaları bulunmuştu ama üzerlerinde bir DNA tespit edilemedi. Yani şu an baktığınız zaman Tara'nın ailesinin gidip dua edebileceği bir mezarı dahi yok ne yazık ki. Ve şöyle bir şey var ki bu iki genç bütün bunlardan dolayı sorumlu tutulup mahkeme karşısına çıkartıldığında Bo Dukes 2019'da işte delilleri karartmaktan, yardım ve yataklık yapmak suçlarından dolayı yargılandı ve 25 yıllık bir hapis cezası aldı. Ryan ise mahkeme karşısına çıktığında vermiş olduğu ifadeyi geri çekti ve o gece kafasının tamamen güzel bir halde olduğunu ve o gece neler yaptığını hiç mi hiç hatırlamadığını söyledi. Ve bu yüzden de Ryan'ın mahkemesi hala daha devam ediyor. Ve bir sonraki mahkeme 2 Mayıs 2022 tarihinde görülecek. Yani önümüzdeki aylarda görülecek. Yani mahkeme sonucunda ne çıkar bilemiyorum veya Tara'nın davası birazcık olsun aydınlatılır mı? Ona ait herhangi bir şey bulunur mu bilemiyorum. Ama dediğim gibi bence bir sonraki davada, yani Mayıs ayında görülecek davalarda bazı şeyler aydınlatılacakmış gibi hissediyorum. Bu olayla ilgili gelişmeleri, mahkeme sonrasındaki gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım tabii ki. Bir gelişme olursa yorumlarda başa sabitlerim. Ama tam vaktinde davalarla ilgili gelişmelerden haberdar olabilmek için beni diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden takip edebilirsiniz. Ayrıca olayla ilgili bu videoda yer vermediğim daha fazla bilgiye veya varsayıma, teoriye sahipseniz yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki detaylı yapılan yorumları başa sabitliyorum. Ama başa sabitlenmiş hali hazırda bir yorum varsa siz kendi yorumunuzu o yoruma Siz kendi yorumunuzu o yoruma cevap olarak bırakın ki sizin yorumunuz diğer yorumlar arasında kaynamasın. Birazcık hızlı konuşmaya çalıştım. Umarım başarılı olabilmişimdir. Her neyse, bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.